Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün iki araba sorguna gidiyoruz. Sorgunun arabaya 3,5 santim traves koyacağız. Yanımda Batu ve yapılı Şahin olan Emirhan Kayahan var. Onun aracın videosu da gelecek birkaç gün sonra. Şimdi traves yapmaya gidiyoruz. Hasan Gül'ü bekleyeceğiz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Onlar peşimize gelir bizim. Şimdi yola çıkarım. Arkadaşlar şimdi yoldayız, gidiyoruz. Hasan Gül hala yetişemedi niyeyse. Gidelim bakalım bir. Ecik daha ilerleyen de açacağım videoyu. Zaten yolumuz fazla uzun değil, 60-65 km falan bir şey. Gideceğiz, travers yaparken falan video çekeceğiz, konuşacağız abilerle falan. Sohbet, muhabbet. Son halinde göstereceğim aracı size. Devam ediyoruz şimdi. Arkadaşlar şimdi geldik. Araç bu şekilde. Şimdi altını göstereyim son kez size. Altı gördüğünüz gibi bu şekilde. Yaptıktan sonraki halini çekeceğim beyler. Araç da bu şekilde. Mekan burası. Araç da bu şekilde. Şimdi bekliyoruz bakalım. Arkadaşlar arabayı içeri aldı. Şimdi biz onları gevşettik. Bu şekilde. Yeri falan tertemiz. Jilet paket. Şu şekilde araç. Şuranın ışığını yakala kanka abi. Aşağı gerek yok. Burada ne CG var yapılı. Şuradaki yatan araç. Bu. Ama da burada. Altını görüyor musun? <laughs> Jilet. Neyse beyler yapa gene tekrar açarım.
Ali abi gene de alakalı çek. Ben ünlü olmak istemiyorum.
Arkadaşlar şimdi arabanın şeyleri söküldü.
Ne alakası var oğlum?
Oğlum mideyi bozuyor.
Bu şekilde.
Allah belanı. Şuna da video çekip
Comba ne yaptın?
He?
Comba ne yaptın?
İyice olmasa ne yaptın?
İkinci comba sen ne yaptın?
Tamam.
Seni
Arkadaşlar mekan sorgunda. Mekan bura. Gelirse alırız.
Aleykümselam baba, hoş geldin.
Gidiyor bak ona göre.
Sonra bu araba niye arızalanıyor?
Aynı Hondacılar gibi sikamına koyup bize satmak bilmiyor.
Ne yapıyorsun amına kodum delisi? İkiye koy da bıraksana işte. Salak.
Kaç kenara.
Aa. Aynı
Oğlum deli lan. Hayır vites atıyor, elinde vites kaldı amına koyayım.
Allah'tan araba yavaş yavaş hızlanıyor.
Yeter.
Annen sikeyim ya.
Dur abi ya.
Beyler şimdi sorgunun şeyine gidiyor.
Şeyine.
Hurdalığına gidiyoruz. Bakacağız, işimize yarayan bir şey varsa alacağız.
Millet hamama gider amına koyayım şurada.
<laughs> Biz sana şeye hurdalığa gidiyor amına koyayım.
Ananı sikeyim, ben de ne şans var.
Yavaş lan.
Lan yavaş bağlısı.
Arkadaşlar şimdi travers yapıldı, takılıyor. Burada Ali abimiz var.
Oğlum nereye takılmış? Plastiği çeksene plastiği.
Arkadaşlar şimdi arabanın travers yaptık. Araba şu an dip basık değil. Geldik haftaya. Arabanın altını göstereyim şimdi size. Şu şekilde. Hiçbir şekilde altına değme falan olmayacak. Şimdi rotarını yaptıktan sonra tekrar açacağım diye. Evet arkadaşlar, dün traversimizi yaptırdık. Bugün aradan bir gün geçti. Şimdi traversimiz yapılır bir şekilde arabayı basacağız. Zaten traverste altı videosunu falan çektim ben size. Şu şekilde araç. Altına arkasına falan bir işlem yapılmadı aracın. Stopların kırmızı ampul de attık. Üzül onları bir yaksana kuzen. Onları gösterelim size. Arka siteri de yak kuzen. Böyle gör. Şey geriye çıkartsana, geriden çıkartsana arabayı. Bu şekilde yanıyor gördüğünüz gibi. Tamam kapat kuzen. Sen arabanın içinde bekle. Farları yak, sisleri yak. Hatta arabayı direkt çalıştır. Şimdi basacağız bir de arabayı. Arabanın altını gösteriyorum böyle şimdi size. Arabanın önünü bas. Arabayı iyice ileri sal kuzen. Yeter, geri gel. Yeter, yeter. Beyler şimdi gördüğünüz gibi jant buraya kadar aldı. Sadece travers işlem yaptık biz. Kolları falan elletmedik beyler. Şimdi önü bu şekilde bastı arabanın. Önü bu şekilde. Altını göstereyim hemen size. Altı kesinlikle arabanın değmiyor. Gördüğünüz gibi arabanın altı orada. Sadece değiyorsa şu çeki demiri var, o değiyor. Ondan sonra şöyle göstereyim bir dakika beyler size. Bak şu çeki demiri var ya, çeki demirden başka bir şey değmiyor arabanın. Arabayı stop etsene. Çeki demiri orada beyler bak. Arabanın motoru orada. Kartel gözükmüyor. Kartel yok. Sadece çeki demiri değiyor. Başta da bir de şurada şeyler var.
Deve boyunlar var. Onlar ne yiyor? Onlardan da bir şey olmaz. Kuzen arkayı da bas. Ben bastığına kadar. Hadi dibine kadar indir. Bu şekilde beyler arabanın basılı. Çok güzel, tatlı, sürtme, sekme, hiçbir şey yok arabada. Bu şekilde. Şimdi yağmur yağıyor. Ben videoyu kapatıyorum. Üzül beni çeksin hemen bir iki dakika. Usta devam edelim. Üzül gel. Çabuk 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 yağmur yağıyor. Üzül sen beni çek şimdi. Nasıl çıkıyor?
İyice çıkıyor.
Uzaktan çek yeter.
Tamam.
Sayıyorum. Say şu kadar.
1, 2, 3.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi araca kısa yaptırdık. Kısa ucuz yaptırdık. Bir sıkıntısı falan yok, şu an kullanıyoruz. Daha dün yaptık, bugün biniyoruz arabaya. Görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Saygılar.